Bir önceki bölümde neler oldu hemen söylüyorum. Birce öğle kuşağında program sunmaya başladı. Stüdyoya gelen konuklara tekme şov yaptı.
Vallahi Bilge Hanım, inan ki Erhan'ı en son bir yıl önce gördüm.
Sana hiç inanmıyorum dostum. Pua pua pua!
Ayı dede yanda avukat olarak oturdu ve gelen misafirlerin kafasını ağzına soktu.
Oo Erhan! Erhan buradaymış.
Yapay zekayı seyirci gibi davranıp herkesi yuhladı.
Yuh! Yuh sana! Yuhlarca, milyonlarca yuh! Erhan'ı ayı yemiş gördün mü teyzeciğim? Bir daha yuh!
Hop! İnanmayın sakın, şaka yapıyorum. Geçen bölümde Zamron dünyayı yutmaya geliyordu. Bütün dünyanın ortadan kaybolmasına tam üç gün kalmıştı. Süper bir takım da dünyayı kurtarmak için üç tane farklı gücü bulmak üzere yola çıktılar. İşte birini Mısır'da buldular. Biliyorsunuz mumyalar, böcekler ve develer.
Ben deveyim. Gıt gıt gıdak.
Develer gıdaklamaz. Şimdi de geriye iki gün kaldı. İki gün! Of! Çok heyecanlı değil mi Batu?
Ders ne zaman bitiyor? Babamlar beni almaya gelecek.
Oğlum ne dersi? Kalk git istediğin zaman, okul değil burası.
He. Ne?
O değil de burası biraz soğuk mu oldu? <laughs> Kar geliyor kar.
Dünyanın sonu yoktur, benim de vaktim çoktur. Kara delik gelirse gelsin, memleketim versin.
Neyse ki dünyanın sonuna aldırış etmeyen bir kaptan bulduk da buraya kadar gelebildik.
Hamana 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 hamana.
Teyzeciğim sizin yolculuk nereye?
Hamana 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 hamana.
Ay ben de Hımını'ya gidiyorum. Hımını'nın neresindensin, içinden mi?
İşte koordinata geldik.
Kaptan, inecek var.
İşte vardı bizim ayı. En sevdiğim Mart ayı. Burası hiçliğin ta kendisidir. Burada inen saf diriktir.
Hama ma ma ma.
Atla atla tutarım. Ya o atlasa... Aa!
Hamana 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 hamana.
Iı, galiba belimdeki hard disk kaydı.
Ne oldu bir oğlum? Moralin niye bozuk?
Arkadaşlarımı özledim.
Ama şimdi göreceğin şeyle keyfin yerine gelecek.
Tamam, testlere başlanıyor. Yolcu departmanı tamamlandı.
Hadi çok fazla
Anlaşıldı. Çabuk çabuk. Hadi arkadaşlar.
Aboranzi! Bu da ne böyle?
Aboranzi güzel isimmiş. Çabuk roketin ismini Aboranzi yapın.
Emredersiniz Fikri Bey. Yaz oğlum Aboranzi diye.
Abi bu zenginler de bir değişik gerçekten.
Sevgili torunum, bu gördüğün dünyanın en zengin insanlarının yaptığı bir roket. Bununla hepimiz kara delik dünyayı yutmadan önce kaçacağız.
Ayı dedi, Birce, Zekai.
Evladım herkesi bindiremeyiz buna. Metrobüs değil bu herhalde.
Ne yani zincirli kuyudan geçmiyor mu bu? Ben çok yanlış gelmişim.
Onlar gelmek istemedi zaten. Kalıp savaşmaya karar verdiler.
Ben de kalacağım. Açın kapıyı.
Üzgünüm ufaklık, bütün çıkışlar kapatıldı. Birazdan roket kalkacak.
Hı?
Neyse şuna tutunayım. En kötü Esenler'de atlarım.
Ee, geldik diye görünüyor monitörde.
Buralarda bir yerlerde olmalı.
He he, kesin buradadır. Oh!
Ha? O neydi?
Hmm, görünmez bir yapı var burada.
Görünmez olabilir ama dövülmez değildir. Pa pa pa! Kapa!
Vuy ablası vuy. O vuydu bana. Uf oldu kafam.
Nasıl yapacağız? Ayı aklım yetmiyor.
Göremiyorsanız gözlerinize ihtiyacınız yoktur.
Hı?
Nasıl? Af buyur.
Aa, lafını söyledi gitti.
Hmm. Oo.
Ne oldu?
Gözlerinizi kapatın.
Aman cüzdanlara dikkat.
Vay!
Yürüyün içeri girelim.
Şu anda gerçekten gözlerimiz kapalı yürüyoruz biliyorsunuz değil mi? Hocam buraya bir kombi şart yalnız. Ya da yerden ısıtma. Kışın donarsın donar.
Hey! Siz zavallılar!
Her gören de bize zavallılar diyor arkadaş.
Evet buyurun kralım. Eğilsenize oğlum.
Hop!
Ne eğileceğim ya? O bana eğilsin.
Saygısızlık etme gubik kafalı.
Aa, dondurma oldum.
<laughs>
Buraya gelme amacınız ne? Güç mü? Şöhret mi? Altın mı?
Hiçbiri. Bizler dünyayı kurtaracak güçleri aktif etmeye geldik.
<laughs> Bu lafları çok duyduk. İnsanlar çağlar boyu bu güç için bize geldiler. Ancak hepsi de yalanlarının cezasını çektiler.
Bizi kadim ışıklar yolladı. Dünyayı kurtarmak için son iki günümüz kaldı.
Size inanmamızı istiyorsanız testi geçmek zorundasınız.
Yolla testi Mahmut abi. Şov yapmayı bırak.
<laughs> Çılgın kız. Öyleyse test başlasın.
Mağara adamları.
Yapma ya. Ben de berberle dönerci sanmıştım.
Uga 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 uga.
Abi, ben size geçebilir miyim?
Hadi bakalım. Ha, ı, ı. İyi vuruyorlar ha.
Mağara adamları oley! Mağara adamları oley!
Zekai ne yapıyorsun orada?
Kaplanlarla seyirci oldum. Zıpla, zıpla, zıplamayan ayıdır.
Yedim seni Zekai.
Kafa! Tak tak tak! Ponya! Ha, ha, ha! <laughs> Bu iş bu kadar.
Zıpla, zıplamayan ayı dededir. Zıpla, zıpla. Hı? Ee, niye sustunuz? Ana! Ah, oh, ah, e, ya! Oh, ah, ah, uy.
Uy mu?
Oh, canıma değsin. <laughs>
Bravo. Hiç beklemiyordum ama testi geçtiniz. Gücü alabilirsiniz.
Hayır. Ben hala güvenmiyorum bunlara.
Ama testi geçtik.
Güvenmiyorum dedim. Bu güç insanı değiştirir. Gözü hiçbir şeyi görmez. Dünyayı korumak için çıktığı yolda daha çok zarar verir. Son bir test yapılacak.
Bana da mı test? Benim testlik halim mi kalmış?
Güç küresine ilk ulaşan takım gücün sahibi olur. Oyun başlasın. Hadi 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 çabuk hadi çabuk çabuk.
Ee, ne yapacağız şimdi?
Onlar ne yapıyorsa onu yapacağız. Hadi hadi.
Daha çok ağaç.
Mahmut abi, asansörle çatıya çıksak olmuyor mu? <laughs> Anladık, olmuyor.
Evet dedi, evet. Öne geçtik. Bizim kule daha hızlı oluyor.
Daha çok ağaç kesmeliyiz. Daha çok ağaç.
Bu güç insanı değiştirir. Gözü hiçbir şeyi görmez. Dünyayı korumak için çıktığı yolda daha çok zarar verir.
Tuzak!
Ne?
Dede sen ne diyorsun?
Bırakın ağaçları kesmeyi. Durun hemen.
Ne oluyor ya?
Niye duruyoruz ki?
Ama kaybedeceğiz.
Hayır, çabuk ağaçları tekrar dikin. Hadi dedim, bana güvenin.
Tamam dede.
Hop.
Hop.
Kazandık. Kazandık. Sana söylemiştim. Kazandık. Ha? Hadi bakalım.
Patates olduk. Yarışı kaybettik.
Dünyayı kurtaramayacağız.
Dedenizle gurur duyun çocuklar.
Ne?
Doğayı korumak dünyayı korumaktır. Bu test için bile olsa ağaçlara zarar vermek istemedi.
Testi başarıyla geçtiniz. Güç sizindir. Yolunuz bir.
Umudunuz sonsuz olsun.
Yaşasın aslan dedem.
Ne aslanı be? Ayı dedem o benim, ayı dedem. Ho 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 hoy!
Hı? Aa, başladığımız yerdeyiz.
Geri geldik buraya.
Bunu da başardık.
Çak!
Çak! <laughs> Zekai, sen de çak.
Hı?
Zekai, Zekai, Zekai nerede?
Aa, Zekai'yi kaçırıyorlar.
Yapma ya. Biz anlamamıştık sanki.